Selamlar dostlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Battlefield 5 serimizin birinci bölümündeyiz. Umarım hoşunuza gider. Oyun benim çok hoşuma gitti ve bunu video çekmeye karar aldım. Umarım sizin de hoşunuza gider. Eğer hoşunuza giderse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Başlayalım bakalım. Medium iyidir hocam, medium iyidir. Yormasın bizi. Medium iyidir. London 1942. Sonbahar, bahar mı öyle bir şeydi, spring. <laughs> İngilizcem çok iyi değil fakat ya çeviremiyorum. Gene de hani bildiğim yerleri size aktarmaya çalışacağım. Zaten çok böyle gerek yok çevrilmeye. Daha önceden oynamıştım oyunu uzun bir zaman önce. Çok ihtiyacım olmuyordu. Tekrar başlamak istedim. Bunu videoya dökmek istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hikayesi güzel bir oyun çünkü dostlar. Evet. Şu anda hapishanedeyiz dostlar. Bu biz miyiz acaba ya?
Are you Billy Bridger? Says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery.
Beni bir demek diyor. Ha evet, bu şu anda anlattığı kişi biziz dostlar.
Did you try and rob the same bank 3 times?
Suçlarımızdan bahsediyor.
No.
Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money.
<laughs> Sözde espri yapıyor.
Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then?
'Cause I did all them jobs on my own.
Oh, yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're going to fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's got to be better than being in there.
I'll be fine.
Evet, bizi ücret tıkadılar dostlar.
What sort of unit?
Tell me, Bridger, do you like the seaside?
Tam var ya, gıcık herif ya.
Do you like the fucking seaside?
Teams of two, move.
I'm sick. I'm chucking me guts up over here, and you're just strolling off.
Oh. Oh, Bridger, liven yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet.
Under no flag. Evet dostlar. Şu anda başlamış itibariyle.
Only just a boy, Bridger.
Allah'ım ne yapıyorsun? Kusuyor mu ya?
Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over.
<laughs> What do you want me to do?
Şimdi dostlar ilk işim biraz sesi kısmak olacak.
Tuck you in and get you your teddy?
Ses çok fazla. Yani benim de beynim yaktı. Sizin de beyniniz yakmış olabilir dostlar, kusura bakmayın. Biraz sesi kısalım. Müziği zaten kıs şöyle. Şöyle iyidir diye umuyorum. Şöyle Türkçe var mı diye baktım da yokmuş dostlar. Onun dışında buradan tamamdır. Şöyle çıkalım, devam edelim. Bakalım sesini.
Now come on, get moving.
Evet, ses böyle daha iyi. Bizimki maşallah uyuzu yürüyor ya. E kardeşim buradan nereye? Yalnız ortam fena ya dostlar. Ortam cidden çok güzel. Şu manzaraya baksanıza ya. Buralarda bir şeyler oluyor mu?
You still have the explosives on you?
Loot oluyor mu? Onu merak ettim.
Yeah, I modified them a bit and all.
Sanırım yok.
Right.
Neyse, koşmamızı istiyorsa koşacağız zaten.
You two, you know what to do.
Careful with this one, Mason.
Up and over. That's a Stuka incoming.
Them the planes were meant to blow up.
Yeah, that's them all right.
Allah! Hadi bakalım.
Right, watch your head here. Last thing I need is you bleeding all over the place.
Have you been here before? Do you know where we're going?
Koş koş nereye kadar be?
Oh yeah, I come here all the time. I bring the missus along sometimes.
So that's a no then, is it? You don't know where we're going?
Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand?
Right. Yeah. Great.
Ha, şu anda biz göreve doğru gidiyoruz dostlar. Evet. Vardık zaten. Görevimiz burada.
Right then. Now get on them binoculars and tell me what you see.
İşaretlememizi istiyor dürbünle.
Got some jerrys over here. See some barrels over there.
Yeah.
Alarm şuradaymış.
I don't want to get too near them if things get interesting.
Burada birileri. Tamam ya.
Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm.
Yeah, probably a radio too. Now it's going to be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up.
Evet kardeşim.
Maybe an airstrip off in the distance.
Ha, tek tek göstermeli.
The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your arse and find a way inside.
Hangar oradaymış. Tamamdır diyor.
Are you sure about these bombs of yours?
We safe pack of specials.
<laughs> Bombadan emin misin diyor dostlar.
They'll blow this place to pieces, mate. Don't you worry.
Uçağa yerleştirebileceğimiz bomba bu.
Or if I get caught, though, you're just going to piss off and leave me here? Get all the glory yourself.
Glory?
Glory.
There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm going to put my bombs on those planes over there, and you are going to put yours on them now.
Yeah, all right, all right.
Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point.
I'm on it.
Dikkatli olmamızı söylüyor. Hangar çok kalabalık olduğunu söylüyor dostlar.
No time to waste, son.
Hangara kadar dikkat etmemizi söylüyor.
Down you go.
Orada olacağını söylüyor.
Easy, easy. Whoa, whoa, whoa!
Evet, kayma işlemimiz gerçekleşiyor.
Fuck this for a game of soldiers.
Ha, direkt dibimizde adam.
You horrible bastard, Mason.
Şimdi şurada ne varmış? Bununla değiştir. Tabancaya gerek yok.
That will do nicely.
Hiçbir zaman sevmem. Şu herifi bir sessizce öldürelim dostlar. Yat aşağı oğlum. Şurada bir adam var. Tamam, onu da gördük. Ona da sessizce ilerleyelim. Gel bakalım buraya çocuk adam. Bu herif ne yapıyor ya? Ulan bizi görme be oğlum. Görme be. Sen de bir yerinde dur, bekle artık ya. Islık ıslık çala çala gidiyor. Am. Yat aşağı. Şurada biri var. Hatta onu şöyle işaretleyelim. Ne olur ne olmaz.
Es ist bekannt, dass er sich Verluste sehr zu Herzen nimmt.
Aynen ondan. Kim bilir ne diyor.
Sen de gel bakalım. Tamamdır. Sıra bu elemanda dostlar. Az siktir ya. Bu hiç iyi olmadı işte. Neyse zaten son bu kaldıydı galiba bu. Ya senin de sessiz öldürseydik güzeldi ya. Şimdi öncelikle şuraya bir bakmak istiyorum. Mermimizi fullleyelim. Onun dışında aynı silah zaten. Değil, ha, değilmiş pardon.
This looks promising.
Sniper tarzı bir silah. Tamam. Burada tamam. Buradan nereye? Sağa mı? Sola mı? Şimdi oyun ona söylemen lazım. Direkt şuradan gidelim ya kestirmeden. Ne uğraşıyoruz? Ha, işaret burayı gösteriyor. Bura biraz kalabalık gibi sanki. Kulede adam yok. Onun dışında şurada bir adamımız var. Şurada sol tarafa sessizce geçeyim çok güzel olur görmeden. Tamamdır, buraya başarıyla geçtim. Şu taramalı tüfek mi oğlum, ne ya?
Ein Säckchen Zigaretten.
Şuradan atlayalım bir.
Eines Tages habe ich ihn nach den verschiedenen Teilen einer Dampflok gefragt.
Burası biraz kalabalık ya dostlar.
Er sagt, das ist ein Kuhfänger. Damit schießt man Kühe vom Gleis, damit der Ochse sie nicht verscheuchen muss.
Oo, bunu ver bakayım. Oo.
Moment!
Lan dur.
Einer! Verdammte Scheiße, Mann am Einer von denen!
Şunu geri ver.
Hab sie aus den Augen verloren!
Bağırma lan. Neredesin? Yüzünü göster, yüzünü. Yat aşağı. Oo, ne oğlum ora? Oo, silah çok sevdim. Ama hasar düşük gibi. Şuraya bir bomba. Soldan ilerleyelim. Alarm etkileştirmemesi lazım.
Bağırmayın lan. Oğlum, ne vurdun öyle bana ya? Yat aşağı. Yer nerede? Göster kendini oğlum, korkma. Oğlum nereye attın bombayı? Bir bombayı öldü galiba. Şu alarmı iptal etmemiz lazım. Tamamdır, bu iptal. Hangarın içine girmemiz lan. Oğlum siz bir bitmeyecek misiniz lan? Nereden gireceğim hangara? Ya şimdilik sniper bırakabiliriz bir elinde. Oğlum bu niye ölmüyor? Kardeşim ölsene. Lan! Ha, o alevci oluyor ya o tipler. Onlardanmış. Ben ne diyorum, niye bu kadar geç ölüyor ya? Sen bir yat aşağı bakayım bir. Aa! Tamam. Dostlar yalnız o alevli eleman, alev atarlı eleman sıkıntı. Vallahi ölmüyor adam ya.
That's what we're looking for.
Bombayı yerleştir diyor. Nereye? Ha, bu uçağı mı yerleştireceğiz? Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Ne sıkıyorsun? Bombayı yerleştirelim.
Nation's not gonna believe the blast from this beauty.
Yalnız bu bomba uçağı patlatır mı ya?
Time to get out of here.
Şuradan bir mermimizi yenileyelim. Az siktir lan. O. Ne oluyor lan? O. Koş koş koş. Vay kardeşim gelmiş.
Your bombs almost killed me.
Yeah, that's because my bombs went off. What about yours?
Mine are gonna go up any second. Watch this.
Ve şimdi bombanın patlamasını bekleyeceğiz dostlar.
Jesus Christ, Bridger, did you plant your bombs or not?
Wait for it.
I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special.
Wait for it.
Bridger.
Bekle diyor, izliyor sadece.
Any second now.
Lan! <laughs>
Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert in.
Can I just say that
No, you can't, because what the fucking hell was that?
Ya.
I've occasionally teething problems.
Teething problems, don't make me fucking laugh.
Ama çok belliydi ya bir şey oldu ya. O bomba ne bileyim.
I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage.
Şu an kavga ediyorlar. Aman amanın amanın amanın. Ne biçim sıkıyor lan? Ne oluyor oğlum?
Keep your head down.
Aa şurada şey var. Lan oğlum sizin alayınızı da.
Of course there is. Of course there is.
Kral bir önüme geçip durmasana ya. Var mı da ha? Kralınız gelsin oğlum. Oo. Oo, iyiymiş. Oo, ben bir şey yaptım. Lan oğlum o. Abo. Sabit durmamamız gerekiyor sanırsam. Bir de biz o uçakları nasıl yok edeceğiz arkadaş? Yani ateş edecek halim yok ya. Şu an bir yere gösteriyor bana, oraya doğru koşuyor. Lan. Amanın. Koş koş koş. Oğlum sıkma lan. Ha, uçak savarla yok edeceğiz. Tamam, çok iyi.
All right, you box folks, let's see what you've got.
Çok iyi.
Got it!
Oy.
Yes!
Çok iyisin be oğlum be. Çok iyi be. Yatın aşağı oğlum. Vay vay.
Jesus Christ, Bridger, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome.
You're a fucking disaster.
Me? You're the one who's gonna got himself shot full of holes, ain't ya?
Yeah, because of you, you tit.
Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at till you come along.
Tom ve Jerry gibiler dostlar. Sürekli kavga ediyorlar.
This is your fucking fault.
Listen to me! You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me?
Halt! Wer seid ihr?
Ne oluyor lan? E adam nerede? Lan adamı bagaja koydu. <laughs> Ulan ya.
You're gonna have to do this next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember?
Yeah. Yeah. We'll get it done, no bother. You all right?
Yeah, of course I am. Listen. Take this. This goes bang and everything.
Right. I'll get down there and finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal.
Evet, yeni bir göreve geçiyoruz sanırsam.
Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole.
Sen işini yap diyor. Ben burada dinleneceğim diyor.
Don't stand there staring at me. Move. Go.
Hadi diyor, devam et diyor. Edeceğiz devam, zaten işimiz bu. Yapacak bir şey yok.
You do all the work, well I take a nap, Billy. Sounds about right. Need to make sure none of the supplies here get put to use. That bunker might have what Mason needs. That's the radar stations.
Evet, şu anda görev yerlerini işaretledi. Evet dostlar, bugünkü bölümümüz buraya kadar olsun. Yani hemen her şeyi bitirmeyelim. En azından sırayla ilerleyelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.